Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bir İstanbul yarış programından Altılı'nın ilk anda on iki numaralı Stillman'a gidiyoruz arkadaşlar. Bugün önde fazla rahatsız edilmeyeceğini düşünüyorum. Çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Bu zor yarışı kolaya çevirmesini bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum arkadaşlar. Altılı'nın ilk anda on iki numaralı Stillman'a gidiyoruz. Ben de bilmiyorum arkadaşlar kafaya on tane at yazmayı. Altılı'nın ikinci anda üç numaralı Line of Babylon, altı numaralı Nitrox ve son yarışına bir anlam veremedim. on bir numaralı Çık Salın yazıp altılının ikinci yanı sıralayacağız. Altılının ikinci yanı üç, altı, on bir. Altılının üçüncü yanında e, bu favorisi arkadaşlar zaten on beş startta kalıyor. Yani üçüncü ayakta altı numaralı Gürdal Bey için kolay bir yarış olur diyorum. Kralı kralı geçemez diyorum günün sağlam bankosu olarak bütün yarış severlerine öneriyorum. Altılı'nın üçüncü anda altı numaralı Gürdal Bey'i kralı kralı geçemez. Altılı'nın dördüncü anda atacağı acı sprintiyle, deli sprintiyle bütün rakiplerini teslim olmasını bekledim. iki numaralı Mayır Secret Love'ı Gökhan Kocakaya idaresinde kralı kralı geçemez diyorum. Altılı'nın beşinci yanında üç numaralı Strawberry Girl, dört numaralı Prenses Göksu, beş numaralı Blast of Victory, yedi numaralı Big Prize, aman aman dikkat edin, sekiz numaralı Crafty Girl ve dokuz numaralı The Rebel Knight yazıp Altılı'nın beşinci yanını sıralayacağız. Altılı'nın son yanında bir numaralı Prenses Sina, iki numaralı Yelkanım, dört numaralı Diloy, altı numaralı Nene Hatun, Nina Hatun ve aman aman dikkat dedim, yedi numaralı Meltem Kız yazıp bugün İstanbul Altılısı'na içeri atmayı hedefliyoruz. Nalkapon T V'den herkese bol şans.